Şarkının hikayesini merak ediyorum. Yıldız Tilbe ile buluşmanız, şarkıyı alma nasıl oldu?
Aslında yıllar önce Evlerin Önü Boyalı Direk türküsüyle meşhur olduğumuz zamanlar bize ilk desteği veren ve aslında misafir eden, davet eden kişiydi. Tanışmak istediğini ve elbette birlikte müzik yapmak çok istedik. Ben de hayranıyım yıllardan beri. Böyle bir tanışıklığımız oldu. Sonra tabii geldik, gittik, bir şeyler oldu, şarkı oldu, olmadı derken her zaman böyle bir hayalim vardı Yıldız Tilbe şarkısı söylemek. Tuna Kiremitçi ve Arkadaşları projesinde Tuna ile birlikte sahneye çıkıp İyi Şeyler şarkısını söylemiştik orada da. O tabii Yıldız Tilbe de gelmişti. Tanıştığımız için ben de kuliste yanına gidip bayağı istedim. Açık açık.
Bu şarkıyı.
<laughs> Dedim ben şarkı istiyorum.
Ha.
Ha, şarkı.
Sizin bir şarkınızı söylemek istiyorum dedim. O da kırmadı. Sağ olsun. Sonra
Neden bu şarkı? Peki bir onun özelliği var mı?
sözlerini çok sevdim.
Aha.
Aranje konusunda elbette biraz böyle gelgitler yaşadık çünkü bir şarkıyı aslında parlatan aranjesi oluyor. Ben o şeyi seviyorum yani, akustik sound'u.
Hmm.
Çok böyle şimdilerde böyle dijital hani bilgisayar ortamında hep böyle tabii artık o kadar çok dijital platformlarda, internet üzerinden o kadar çok fazla şarkıcı çıkıyor ki akustik.
Evet.
Ya herkes bir şeyler üretiyor. Bu çok güzel aslında o açıdan. Ama sürekli çok hızlı tükeniyor her şey.
Çok.
O yüzden bu biraz daha böyle hani radyoyu açtığın zaman çalındığında böyle kulağa hoş gelecek.
Hmm.
Akustik çalınsın istedim yani enstrümanların. Hani böyle dijital bir ses kullanmak istemedim. O yüzden her şey canlı çalındı. Tabii hani günümüzü yakalıyor, yakalamıyor. Zaman zaman hak ettiği değeri buluyor mu acaba bu kadar çok şarkı yoğunluğu içinde? Onu bilmiyorum. Ama önemli olan ileriye iz bırakması, kalıcı olması. Her zaman o konuda hayatta çaba sarf ettim. Yani ileriye dönük biz ilerledikçe bu sektörde, çünkü çok zor, takdir edersiniz ki bir albüm yapmak, müzik piyasası, bir klip çekmek, hani klibi olmayan şarkı şarkı gibi anlaşılmıyor.
Evet.
Yani hep böyle kıyıda köşede kalıyor. Bir albüm yapıyorsunuz, 12 şarkı var ama klip çekmediğiniz şarkılara yazık oluyor gibi bir şey oluyor.
Oluyor.
Tabii.
Hani bir çıkış şarkısı durumu söz konusu hep.
Deni A1. <chuckles>
Evet, A1 çıkış şarkısı. Yani o popüler kültürde yani sanat yapmakla popüler kültürü ayırmak lazım. İkisi çok farklı şeyler. Yani hani her iyi şarkı söyleyen ya da her popüler olan, ünlü olan sanatçı mıdır? Hani bu Tartışılır, evet.
Tartışılır.
Kesin kesin.
Çünkü ikisi çok farklı şeyler. Yani sanat ve sanat, sanat ve sanatçı olmak. Yani sanat çok derin bir konu zaten. Hani bunu elbette çok uzun uzadıya konuşabiliriz ama üretmek diye hani özetleyeyim.
Kesin.
En önemli şey üretmek.
Şimdi
Çünkü siz ilerledikçe geride bir şey bırakmanız gerekiyor. Yani önemli olan bu bence, iz bırakmak. Kaldı ki ben bir TEDx konuşmasında bıraktığınız iz kalıcıdır. Popülerlik, ünlü olmak geçicidir üzerine 19 dakika boyunca hiç susmadan, şu anda da gördüğünüz gibi
Ama çok güzel.
yok estağfurullah.
<laughs> hiç susmadan <laughs> konuşmuş.
Biz de yukarıda haberleri konuşurken, gazetede şey yaparken, genç arkadaşlarla konuşurken ya işte siz bilirsiniz Sinan Bey diyorlar. Bu çok ünlüymüş diyorlar. Biz bunu hatırlamıyoruz 90'larda. Ya neresi ünlüymüş, ben hepsini biliyorum ezbere dedim. Bunu bilmiyorum diyorum. Olur mu şu şarkı diyor. Ha o şarkıyı söyleyen o muydu ama o kadar. O şarkıyı söylemiş işte ünlü dediğiniz o bir yıl içinde o şarkı artık tekrar tekrar söylenmiş.
Hı. Hı hı. Evet.
Sonra bir daha yapmış bir şeyler ama bir daha hiç olmuş, bir daha da biz de unutmuşuz, orada kalmış.
İşte bunu yani en yakından yaşayan benim, evlerin önü boyalı direkle. Yani şu an tam yeri gelmişken söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi bu türkü bu kadar meşhur. Şimdi o dönemde bakın hiç kimse bu hani bildiğimiz hepimizin dinlediği o platforma şarkı koymadan önce hiç kimse koymuyordu oraya şarkı.
Hı hı.
Yani hiç kimse koymuyordu. Bunu ilk orada insanlara dinleten, ulaştıran biziz aslında Berk'le. Evlerin önü boyalı direkle, o beyaz duvarın önünde videoyu yükledik o şeye. 20 milyon tıklandı. Şimdi düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki ya bütün hayatımızı konservatuar okudum ben, İstanbul Teknik Üniversitesi Ses Eğitim Bölümü. Alaeddin Yavaşca'nın öğrencisiydim. Ve yıllarımı konservatuar eğitimine verdim. Siz de takdir edersiniz ki ne kadar zor değil mi? Hani müzik yapmak, sanat yapmak. Şimdi 3,5 dakikalık bir videoyla bütün hayatınızı değerlendiriyorlar. <laughs> Tamam mı?
Tabii.
Diyorlar ki şimdi 3,5 dakikalık bir videoyla meşhur oldular. Ya tamam meşhur olduk ama o sadece 3,5 dakika değil ki. Yani o yıllar boyunca eğitim aldık biz. Bunun üzerine kafa yorduk ve ünlü olalım diye aslında hep her röportajımda da söylerim bunu. Ünlü olalım da bizi tanısınlar diye evlerin önü boyalı diye söylemedik. Biz bir eğitim aldık. Müziğin içine doğduk. Küçük yaştan beri müzikle ilgilendik ve bunun sonucuydu evlerin önü boyalı direk. Yani biz kendimizi, burada demek istediğim eğitim aldık, eğitim aldık, eğitim aldık. <laughs> Biz kendimizi geliştirdik.
Eğitim şart.
Geliştirdikten sonra yaptığımız, ortaya koymak istediğimiz duygunun sonucu olarak, durumun sonucu olarak biz aslında açığa çıktık. Yani bu meşhur olalım diye yaptığımız bir şey değildi. Ama popüler kültür o kadar çok insanı aslında esir alıyor ki Yıllarca Evlerin Önü Boyalı Direk'ten sonra yeni bir şarkı yapmadın. Hani şey gibi hep şey duydum yani bir şey gelmiyor sizden Öykü Hanım.
<laughs>
Hani yani işte bir boyalı direk mi falan.
Bir öyle bir şarkı gelmedi bir daha.
<laughs> Hani, ama şimdi yani tamam ama şimdi seni ben unutmak istemedim ki Hicaz makamında yani hani çok değerli bir Türk sanat müziği eseri.
<laughs> Ay bu çok iyi.
Yalan Gözlerin, Suat Sayın bestesi, Hicaz makamı. Adı Yok Hala var. Sözlerini benim yazdığım. Bir sözüne var. Yani ben Azizim var, Olabilir var. Yani ilk albümümde 6 tane şarkım var. Dinlenmesi mesela işte 20 bin, 30 bin, 500, 600, 1000, 2000. Hani şimdi bir tarafta milyonların dinlediği bir türkü. Diğer tarafta ya tamam yani ama üretiyorum, devam ediyorum, yaşıyorum, çalışıyorum, konser veriyorum, çaba sarf ediyorum. Yani kendimi geliştiriyorum ve birçok şey yaptım ama o bir kült oldu. Yani onun üzerine çıkamıyoruz.
<laughs> Çıkar.
<laughs> Sizde varsa şarkı.
<laughs> Bir boyalı direkt. Neyse.
<laughs> Şeyden sonra, programdan sonra bir türkü repertuarı geçelim.
Evet. <chuckles>
Beraber ama sonra çok kıymetli eserler, yani çok güzel şeyler söyledim. Yani kendi albümümde de öyle. Zaten Sen Anlat Karadeniz dizisinde muhteşem şarkılar söyledim. Yani Karadeniz türküleri elbette yani ama o da mesela diziyle işte Oy Beni Vurun Vurun, Kül Oldum, Tarık İhtiyar ve Behçet Gülas'ın biri onun, bir diğeri onun eseri, şarkısı. Yine böyle söz ve bestecileri de hep anmak lazım. O şarkılarla orada da mesela tuhaflıklar yaşıyorsunuz. Şimdi besteci, söz sahibi şarkıyı söylüyorsunuz. Dizi sayesinde şarkı tanınıyor. Ondan sonra albüme koymak istiyoruz, vermiyorlar mesela. <laughs> Biz söyleyeceğiz diyorlar. <laughs> Allah'ım dedim ya bu popüler kültür nasıl bir şey aslında? Yani şimdi zaten aslında şarkıyı orada duyuran benim. Benimle birlikte de dizi. Aslında senaryo. Çekim açıları, yönetmen, senarist, oyuncular, herkes, herkes, reji ekibi. Herkes yani kameraman arkadaşlarımız. Yani deli gibi bir emek var orada. Şimdi bu sefer ne oluyor? Söz ve beste sahipleri biraz alınıyor. Yani alınganlık gösteriyorlar. Oysa ki bu çok güzel bir şey. Yani biraz böyle hani öbür taraftan bakmak lazım.
Güzel bir şey.
Çünkü bir şimdilerde yani iyi şarkı bulmak çok zor. Üretmek de zor ya da kime göre, neye göre iyi. Çünkü ben bana göre iyi olanı yapıyorum. Ama bu hani popüler kültürde değer görüyor, görmüyor orasını bilemiyorsunuz işte.
Bence bu dizi sinemalar yüzünden zaten geçmişe çok güzel gittik. Yani Issız Adam'la başlamadım o. Yani Asuman ama yani hiç yani yok bütün şu anda 20 yaşındaki ya da 25 yaşındaki herkes biliyor bu şarkıyı.
Ay doğru. Evet. Anlamazdın, anlamazdın. Evet. Ayla Dikmen.
Oysa ki belki de öyle gidecek.
Çok doğru.